Peki diyor ki ilginç şu, keyifle yenen yemekten kilo alınmıyor diyor.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yo, bayağı güzel kilo alıyorsun.
Vallahi öyle de güzel alıyorsun ki.
Vallahi kilo almaya niyetliysen, eğer vücudun buna müsaitse bunun ne keyfi ne acısı falanı filanı yok.
Su bile içsen.
Alıyorsan alıyorsun, almıyorsan almıyorsun. Ben keyifle de yemek yedim. Acılı zamanlarımda da yemek yedim. Kilo almadım yıllarca.
Evet öyleydi.
Ama yaş 50'yi geçtikten sonra başlıyorsun ufak ufak almaya.
Hı.
İşte pandemide 17 kilo aldım gibi yani.
Evet.
Yani alıyor insan belli bir dönemden sonra.
Keyifle yenen yemek kilo aldırmıyor diyor da yani şimdi ben makarnaya bayılırım.
Daha güzel aldırıyor. Ah.
Böyle bir tencere gece yarısı ben de yaparım biliyor musun?
Ben de gece yarısı kalkar yaparım. Domatesli, yeşil biberli, acılı acılı.
Sarımsaklı falan böyle.
Sarımsaklı.
Ben hayır sarımsak.
Üstüne yoğurt.
Yeşil biber, acı yeşil biberle domates içine atıyorum onu.
Of, o acı da iyi yedirir yalnız var ya gece gece.
Of. Tabii ondan sonra yanında bir ekmek yiyorum hört diyor. Makarnayı ekmekle yemeye bayılırım.
Makarnayı ekmekle.
Mantıyı da ekmekle yerim.
Aa, mantıyı ben de ekmekle yerim. Şöyle batıracaksın
Allah Allah.
Tabii tabii tabii.
sarımsaklı yoğurda.
Makarnayı da ekmek.